Herkese merhabalar, Güzelsse'ye hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber dikişe, kalıba yeni başlayanlar için kalıbın düz boy ipi nedir? Kalıp kumaşı nasıl yerleştirilir? Kesim yapmadan önce nelere dikkat edilir? Kumaşın düz boy ipi neresidir, verevi neresidir gibi sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Videomuza kesim araç gereçlerimizle başlamak istiyorum. Burada bir adet kesim makası, ağırlık olarak kullanacağım bir materyal, uçan çizgi taşı, buhar taşı olarak da geçen bir kalıp sabunu, bir adet uçan kalem, toplu iğneler, bız niyetine kullanacağım bir adet raptiye, son olarak da renkli bir ip geçirdiğim dikiş iğnesi. Bu malzemeler bana kesimde yardımcı olacak malzemeler. Malzemelerimizden sonra kumaşlara geçmek istiyorum. Kumaşlar genel olarak dokuma kumaşlar ve örme kumaşlar olarak ikiye ayrılır. Örme kumaşlar ipliklerin iğneler yoluyla ilmek haline getirilmesiyle oluşur. Bu kumaşlara iki iplik, üç iplik kumaşları örnek verebiliriz. Dokuma kumaşlar ise atkı ve çözge ipliklerinin birbirinin içlerinden geçmesiyle oluşur. Bunlara da poplin, saten, viskon gibi kumaşları örnek verebiliriz. Genel olarak kumaşımızın boyunu kumaş kenarlarına bakarak belirleriz. Kumaşlarımızın iki kenarında bir santime yakın kenar çizgisi diyebileceğimiz, dikkat ettiğimizde dokumadan kaynaklı küçük küçük deliklerin olduğu ya da küçük küçük ipliklerin çıktığı fakat atma yapmayan kenarları vardır. Bu belirgin geçişlerin uzandığı kısımlar kumaşımızın boyunu oluşturur. Diğer kısa olan tarafsa enini oluşturur. Kumaşımızın boyunu belirlememiz bizim için önemli çünkü kesim yaparken kalıbımızı kumaşımızın boyuna göre yerleştiririz. Kalıba doksan derecelik açı ile yerleştirdiğimiz düz boy ipimizin kumaşımızın boyuyla paralellik göstermesi gerekir. Kumaşın düzü tersi içinse renklerin matlığına ya da canlılığına bakarak karar verebilirsiniz. Canlı taraf kumaşın düzüdür. Ayrıca bazı kumaşların boy kenarında yazılar vardır. Yazının düz tarafı yine kumaşın düzüdür. Yünlü kumaşlarda ise ön yüz arka yüze göre daha tüylüdür. Kumaşın düzü tersi için de genel olarak bunları dikkate alabilirsiniz. Bu arada diyelim ki parça bir kumaşınız var fakat eni boyu belli değil. Böyle bir kumaşta da çıtlama yaparak enini boyunu bulabilirsiniz. Mesela kumaşımın boyuna paralel bir şekilde makasımla kesik atıyorum ve iki taraftan kuvvetlice çekiyorum. Gördüğünüz gibi bana zorluk çıkarıyor. Çünkü atkı ipliklerim, yani enine olan iplikler kumaşımı yırtmama izin vermiyor.
Şimdi de kumaşımın enine paralel gelecek şekilde kesik atıyorum ve kuvvetlice iki tarafa çekiyorum. Gördüğünüz gibi kumaşım bu şekilde bir geçişe izin verdi. Ben de kumaşımın enini boyunu belirleyebildim. Yani kumaşınıza bu işlemi yaparak da kumaşınızın düz boy ipini ve enini bulabilirsiniz. Gelelim kalıplarımızı kumaşımıza serip nasıl kesim yapacağımıza, ama bundan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Kesime geçmeden önce kumaşlarınızı mutlaka yıkayın ve ütüleyin. Çünkü bazı kumaşların çekme payı olur. Bundan kaynaklı size problem yaratmasın. Evet. İlk olarak evde yapılan çalışmalarda kumaş katımızı almamız gerekir. Kumaş katımızı alırken dikkat etmemiz gereken şey ise kumaşımızı eninden değil de boyundan katlamamız gerektiğidir. Yani biraz önce anlattığımız, burada da gördüğümüz yazılı ya da delik delik olan kısmı kumaşlarda beyaz ya da farklı renklerde olan iki kenarın, yani kumaşımızın boy kenarlarının üst üste gelmesi ve kumaşımızın eninin katlı olarak yarıya inmesi gerekir. Benim kumaşım kameraya sığmadığı için parça halinde. Fakat siz kumaşımın alt kenarında da üstte olduğu gibi yazı geçişli olduğunu düşünün. Tabii bu işlem ev çalışmalarında geçerli. Seri kesimlerde kumaş bu şekilde katlanmaz. E, kesim masasının boyu kadar düz bir biçimde kat kat kumaş serimi yapılır. Daha sonra kumaş katı olmayan karşılıklı kalıplar kumaşın üstüne serilerek kesim gerçekleştirilir. Kumaş katımızı oluşturduk. Şimdi de kalıp serimine geçelim. İlk olarak klasik bir etek kalıbını kumaşımıza oturtalım. Öncelikle temel etek kalıbımın ön bedenini, kalıbımda düz inen, kumaş katı yazan kenarını kumaşımın katlı olduğu kenara paralel ve birebir o kenarı karşılayacak şekilde yerleştiriyorum. Ve dikkatli bir şekilde kayma yapmadan kumaşımı sabitlemek adına kalıbımı kumaşıma iğneliyorum. Siz isterseniz iğnelemek yerine kalıbın üzerine bir ağırlık koyarak da çalışabilirsiniz. Burada kalıbımın düz boy ipi ön ortası arkadaşlar. Şimdi de arka bedenime geliyorum. Ön bedenimde olduğu gibi arka orta düz boy ipimi kumaşımın boyunu oluşturan kenara paralel bir şekilde oturtuyorum. Ön bedenimle arka bedenim arasındaki fark ön bedenimin kumaş katı olması ve kesimden sonra açılım yaparak tek parça kalması. Fakat arka bedenimin arka ortası dikişli olduğundan kesimden sonra elimde iki parça olacak. Gördüğünüz gibi düz boy ipim ile kumaşımın boy ipi birbirine paralel geliyor. Bu kesim de çok önemli arkadaşlar. Eğer düz boy ipinizde kayma yaparsanız kumaşınızın duruşu problem çıkaracaktır. Dökümü sıkıntılı olacaktır. O yüzden kalıplarınızı çıkartırken düz boy ipi işaretlerinizi düzgün vermeyi ve kalıba yerleştirirkenki paralelliğine çok dikkat etmeyi unutmayın. Eğer kalıbınızda verev bir geliş yoksa kalıbınız her zaman düz boy ipine uygun yerleşmeli.
Arka bedenimi de iğneledim. Bu şekilde kalıbımın kenarlarını takip ederek kesimimi yapabilirim. Bunun dışında kalıbımın kenarlarını uçan çizgi taşımla ya da uçan kalemimle çizebilir ve kalıbımı kumaşımın üzerinden kaldırarak o şekilde de kesimimi yapabilirim. Burada hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde kesiminizi yapabilirsiniz. Fakat çıtlarınızı ve pens işaretlerinizi almayı sakın unutmayın. Pensinizin uç noktasını belli etmek için bız kullanabilirsiniz. Benim bızım olmadığından size raptiye ile gösteriyorum, örnek olması adına. Ya da bunun yerine sabunla işaretlerinizi alabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şey işaretinizin kalıbınızın karşı tarafında da belli olması. Bu nedenle bız biraz daha fazla iş görüyor olabilir. Zaten serimi yapılan toplu kesimlerde genel olarak bız kullanılır. Artık ön bedenimi bu şekilde kesebilirim. E, ama kumaşta kayma olmaması için e, kumaş katına bir iki tane iğne atabilirsiniz. Yine arka bedenimi de kalıbımı kaldırmadan bu şekilde kesebilirim. Eteğimizin serimini yaptık. Buradan beden kalıbına gelelim. Tabii ki ön bedenimde ön orta kumaş katı düz boy ipim var. Kumaş katı olduğu için kalıbı yine kumaşımın katlı kenarıyla birebir örtüştürerek yerleştiriyorum. Arka bedenimin arka orta düz boy ipini de kumaşımın boy ipine paralel olarak yerleştiriyorum. Yani arkadaşlar düz boy ipi demek kalıbın kumaşının boyuna paralel bir şekilde yerleşmesi demek. İğneliyorum. Kalıbımı düz boy ipime uygun bir biçimde iğneledikten sonra çizgi taşımla arka bedenimin kenarlarını çiziyorum. Burada dikkat ederseniz arka bedenimin pensi oyuk. O oyuk kısmı da e, taşımla çiziyorum. Çıtlarımı belirliyorum. Buradan ön bedenime geliyorum. İlk olarak pens noktalarımı yine bızla kumaşımda belli ediyorum. Daha sonra başka bir yöntem göstermek istiyorum. E, kumaşımın renginden farklı bir renkte ip geçirilmiş bir iğne ile pens noktalarıma işaret almak istiyorum. İğnemi pens noktalarımdan geçiriyorum ve ipimi uzun bir şekilde bırakarak alttan kesiyorum.
Burada ipimi alttan ve üstten uzun bırakıyorum ki kumaş katımı açarken ara kısımda ipime rahatlıkla makas atabileyim. Böylece hem sağ hem de sol tarafımın pens noktaları aynı anda belirlensin. Ben en çok bu yöntemi seviyorum arkadaşlar ama size hangisi daha kolay geliyorsa o yöntemi kullanabilirsiniz. Yavaşça ipleri çekmeden kalıbımı kaldırıyorum. Kesiminizi yaptıktan sonra kumaşınızın katını e, iplikleri kaçırmadan biraz aralayın ve makas atın. Böylece iki tarafa da pens noktalarınızı belirlemiş olursunuz. Bunlar da kesim yaparken pens noktalarını belirlemek açısından farklı yöntemlerden iki tanesiydi. Bir de kuplu kalıbın nasıl kumaşa serileceğini görelim. Burada ön bedeni iki parça halinde görüyoruz. İlki ön orta kumaş katı olan ön parça, diğeri ise yanda kalan kubumuz. Öncelikle ön orta kumaş katı olan parçamı kumaşımın katlı olan kenarına yerleştirip iğneliyorum. Daha sonra ise yan kubumu alıyorum ve düz boy ipini gösteren ok işaretini kumaşımın boyuna paralel olacak şekilde dik gelişine çok dikkat ederek kumaşıma yerleştiriyorum. Arkadaşlar ön ortam ya da arka ortam yoksa kubumda gördüğünüz düz boy ipi çok önemli. Düz boy ipi işaretim olmasaydı kalıbımı doğru yerleştirmem zorlaşacaktı. Evet, kuplu kalıplarımıza da bu şekilde iğneli kesim yapabiliriz. Çıtlarımızı unutmadan. Yine sabunla etrafını çizip kalıpları kenara alarak da kesimimizi yapabiliriz. Son olarak da verev kesim ne demek, nasıl olur ona bakalım. İlk önce gönyemizi ele alalım. Gönyemize dikkat ederseniz tam sıfır noktasından aşağı inen bir çizgi var. Bir de bu çizginin iki yanında çapraz şekilde uzanan iki çizgi var. Bu iki çizgiyi aşağıya doğru takip ettiğimizde gönyemizin açı gösteren kenarlarında kırk beş dereceyi bulduğunu görürüz. Kumaşımızın verevini bulurken bu kırk beş derecelik açı bizim için önemlidir. Çünkü kumaşımızın düz boy ipine kırk beş derecelik açı oluşturan çizgi bizim kumaşımızın verevidir arkadaşlar. Kumaş üzerinde verev gelişimizi görmek adına gönyemin tam orta sıfır noktasından inen düz çizgisini kumaşımın boyu olan kenarla birebir öpüştürüyorum. Daha sonra gönyemin açı gösteren kenarında kırk beş derecelik açı noktamı buluyorum ve işaretimi alıyorum.
Kumaş kenarımla aldığım bu noktayı birleştiriyorum. İşte gördüğünüz bu çizgi benim kumaşımın verevi. Kalıbınızda verev kesimi yapılacak bir kenar varsa o kenar bu çizginin doğrultusunda oturtulacak. kırk beş derecelik çizgi şeklinde gördük. Bir de daha basit şekilde kumaş kenarını kullanarak görelim. Burada da kumaşımızın boy kenarını doksan derecelik açıyla içeri doğru katlıyorum. Gördüğünüz gibi attığım çizgi ile kumaşımın katlı kenarı birbirine tam olarak paralellik gösteriyor. İşte burada hem kumaşa attığım çizgi hem de kumaşın katlı kenarı benim kumaşımın verev gelişi arkadaşlar. Burada da gördüğünüz yaka kalıbımın ortası verev gelişli. O nedenle verev gelen kenarı çizgimin doğrultusunda oturtuyorum. Katlı kesim yaparken de yine aynı kenarı katlı kenar doğrultusunda oturtacağım. Bugünkü videomuzda kumaşlar, kalıp yerleştirme ve kesimle ilgili konularımızı işledik. E, dilerim aydınlatıcı ve işe yarar bir video olmuştur. Sorularınız için yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle ve huzurla kalın. Hoşça kalın.